Sevgili seyirciler, rüya hakikat alemine açılan pencerelerden olmuş ve olacak hadiselerin aynen veya bir kısım sembollerle müşahede edilmesidir. İnsan zihni değişik baskı ve şartlanmalardan uzak kaldığı ölçüde her rüya ötelerden bir ışık, bir işaret gibi insanın önündeki karanlıkları aydınlatıp ona yol gösterip aydınlatabilir. Aynıyla çıkan rüyalar o kadar çoktur ki eğer her insan gördüğü rüyalardan sadece tabiri çıkanları not etseydi, ciltler dolusu kitaplar olurdu.
Kusura bakmayın hocam. Bu cami bu köye anca yetiyor. Bir de her cuma biz gelince cemaat sığmıyor işte.
Böylesi bizim için çok daha iyi muhtar. Camimiz şerefleniyor. Tüm müminler bir araya gelip Allah'ın huzuruna çıkma mutluluğunu yaşıyoruz.
Ya. Allah razı olsun.
Doğrusu caminiz pek güzel hocam. Her günde cemaatle iç içe ibadet etme imkanınız var. Ne mutlu size.
Allah sizin köyünüze de bir cami nasip eder inşallah.
Amin, amin hocam.
İnşallah. Amin. İnşallah.
İnşallah.
Eh, bize müsaade hocam.
Hadi selametle gidin.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım.
Namazımızı yine kıldık, şükürler olsun.
Bana bak Rafet, Yakup'un çocukları o sınır çitlerini bozmuş, onları iyice yap.
Hmm.
Hadi İbrahim Usta hadi. Gel.
Tabii tabii.
Ee, hadi bakalım.
Aman aman Necmi Baba, iyi
Allah! Allah!
İyi misin Necmi Baba?
misin?
Ne oluyor ya?
Necmi Baba, atlattın hadi.
Yahu dikkat edin. Sen de dikkat et.
Ne yapayım muhtar?
İyisin iyisin.
Köy yolu köstebek yuvası gibi. Yapmadılar ki bir türlü.
Ya anladık tamam. Allah Allah.
Çok şükür iyi kötü bir yolumuz var. Asıl bizi bu yollara düşüren yokluğu telafi etmek lazım.
Kısmet işte. Denk gelmedi bir türlü. Hem ne güzel canım. Her cuma bir gezi yapıyoruz. He? Öyle değil mi? Gözümüz gönlümüz açılıyor. <laughs>
Gönlümüz açılıyor ama yorgunluktan da gözümüz kararıyor.
Hadi hadi kahveye gidiyoruz işte. Bir yorgunluk kahvesi içersin, hiçbir şeycin kalmaz. Necmi Baba sıkı tutun ha. Bir de cenaze namazı için düşürme bizi yollara ha. <laughs> Hadi hadi.
Gel.
Gelin.
Gel Necmi Baba.
Hoş geldiniz.
Oo, hoş gördük, hoş gördük.
Allah kabul etsin. Aa, hayırdır Necmi Baba?
Gazi oldu, gazi. <laughs> Ee,
Ee, yetti be muhtar. Bu alay ettiğin adam Allah'a olan borcunu ödemek üzere düşüyor yollara. Zevki sefa için değil.
zor duruma düştük diye sürekli ağlayıp zırlayacak halimiz yok herhalde, değil mi İbrahim? Ben biraz neşelenelim diye söyledim, hepsi bu.
Önce adam gibi muhtarlığını yap. Sonra eğlenirsin. İnsan zor durumda gülmez. Çare arar, çıkar yol bulmaya çalışır.
Bana bak, lafı cami meselesine getiriyorsan orada dur. Siz de gayet iyi biliyorsunuz ki bugüne kadar üstüme düşen ne varsa yaptım ben. Her yere yazılar yazdım. Dilekçeler verdim ama olmadı. Para toplayalım dedim, yine de yetmedi. Daha ne yapabilirim bundan gayrı ben? Bana bak, çaresizliğin öfkesini üstüme atma ha.
Çaresizlik değil bu muhtar, gönülsüzlük. Yürek yok sizde, kürek neylesin?
Ee,
Muhtar haklı İbrahim. Etimiz budumuz ne ki cami yaptıralım. Topladığımız paralar kilimlere bile yetmez.
Bugüne kadar hep laf laf.
e?
Lafla peynir gemisi yürümez arkadaş. Kalkın, hep beraber taş üstüne taş koyalım, başlayalım. Kaç kere söyledim. Kimseden gık çıktı mı?
Tövbe tövbe.
Yok.
Vallahi boşa kürek çekecektik de ondan.
Taş taş üstüne koymadan bina çıkılmaz muhtar.
He?
Ama bir taşı koydun mu, gerisi kolaydır.
Vallahi kusura bakma. Adım Hıdır, elimden gelen budur. Kolaysa buyur kendin yap. Oğlum Celal, oğlum bize çay getir.
Tamam abi.
Benden.
Doğru dedin muhtar.
Ben yaptıracağım o zaman bu camiyi.
Ne yapıyorsun İbrahim? Alıştık senin patavatsızlığına da desteklat biraz. <laughs> Hangi parayla yaptıracaksın?
He. <laughs> Demirci misin, sarraf mısın İbrahim? Hangi parayla yaptırıyorsun oğlum? <laughs> He?
Belki demirleri altına çevirecektir muhtar. <laughs>
<laughs>
Alın terimle yaparım. Taşla, kerpiçle, tahtayla yaparım. Gene ezan sesini duyururum bu köye.
Bana bak, sen demirden yap en iyisi, demirden. Çünkü başka şeyden anlamazsın.
Benim de adım İbrahim'se yapacağım bu camiyi, göreceksiniz.
<laughs> Aslan İbrahim'im be. Hay saf İbrahim'im be.
Çaylar geldi.
İçin çayları için.
Ne yapıyorsun sen Servet?
Hayırdır usta?
Bu anahtar yerlerde bırakılır mı hiç?
Kusura bakma usta, istemeden oldu.
Bu anahtar bana ustamın icazetidir Servet. Ondan bana, yıllar sonra da benden sana geçecek bir emanet. Ondaki emeği, teri gör. Basit bir anahtar deyip geçme.
Anladım usta.
Hadi sen evine git.
Ama bir dolu iş var.
Usta ne diyorsa önce dediğini yap. Dükkanı bir süreliğine kapatıyoruz hadi.
Hayırlı günler usta.
Her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Bu dünya hayatında tek dileğim, köyümde ezan sesini duyabilmektir. Cemaatle birlikte toplanıp karşına çıkabileceğimiz bir cami yapmaktır. Sen seni dileyene yüz çevirmezsin. Bizi evinde, huşu içinde ibadet ettiğimiz günleri nasip eyle ya Rabbi.
Of, nerede kaldı bu adam ya Rabbi ya Resulallah. Allah Allah, hala yok meydanda. Gidip bir bakayım şuna.
Of. İbrahim. İbrahim ne yapıyorsun sen?
Cami yapıyorum Sabiha.
Cami mi? Dellendin mi İbrahim? Nereden çıktı tek başına cami yapmak? Bu malzemeler nereden?
Ben aldım. Elimden geldiği kadar işte.
İbrahim, yine altından kalkamayacağın işlere giriyorsun. Etme. Yediğimiz bir kuru ekmek, ondan da olacağız.
Bak Sabiha, yıllardır içimde kemirip duruyor bu özlem. Ezan sesiyle uyanamadıktan, Allah'a açılan o mübarek yapıda, din kardeşlerimle tek saf, tek yürek olmadan asla da dinmez. Bu eller, bu vücut artık o mukaddes yolun hizmetindedir. Yemin olsun ki de bu hizmeti bitirmeden geçmez içimdeki ateş.
İbrahim, yine aklını karıştırmışlar, damarına basmışlar senin. İğneyle kuyu kazmak bu. Ne olur, hadi vazgeç bu sevdadan. Tek başına dağları mı devireceksin?
Bu cami bitmeden bana gün yüzü haramdır Sabiha bilesin. Ne olur artık anla. Ben bu yolun yolcusuyum.
İbrahim.
Hadi Sabiha, eve gitsen. Hadi. Bismillah, Bismillah.
Ah Saf İbrahim. Cami yaptıracakmış güya. Bunun rahmetli babası da böyleydi biliyor musun? Çocuk gibi kandırıverirdi insanlar. Bu da babasına çekmiş besbelli.
Zamanında babası o koca serveti eritmeseydi bir değil on tane cami yaptırdı ya.
He.
Vurdum duymaz bir adamdı rahmetli.
Vallahi doğru diyorsun. Ya o kadar arsayı, malı, mülkü, tarlayı zevki sefada harcayıverdi. Öyle olmasa Demirci İbrahim böyle olur muydu hiç? Hı.
Selamünaleyküm. Muhtar emmi, köyümüz nihayet camisine kavuşuyor.
Aleykümselam, gel. Ne camisi ya?
İbrahim abi, yapmış yapacağını gene. Gel de kendi gözlerinle gör.
Oh. Ne diyorsun ya? Hadi bakalım ağalar, gidip bir bakalım.
Hadi.
Allah Allah. Ne yapmış bizim bu deli divane çocuk İbrahim ya? Allah Allah. Nerede be oğlum?
Evet öyle. Ha işte orada.
Burada mı?
He. İşte.
Ana.
Gel.
He. Gelin bakalım şöyle.
Şuna bak ya.
<laughs> İbrahim, sen ne yapıyorsun Allah sen? Bana bak. Eğer cami yapıyorsan buraya, bu biraz küçük İbrahim. Hem cami için ayırdığımız yere yapsaydın ya.
İbrahim Usta, bu kadar malzemeyle kümes bile yapılmaz. Ne diye boşuna uğraşıyorsun?
Bitince gene alırım.
Neyle alacaksın? Belli ki varını yoğunu buraya harcamışsın.
Gene kazanırım. Kafama koydum muhtar. Yapacağım bu camiyi. Elimden ne geliyorsa sonuna kadar uğraşacağım.
İbrahim yapma etme delilik bu yaptığın. Olmayacak bir iş.
Gönülden istedikten sonra Allah'ın izniyle olmayacak iş yoktur Rafet.
Allah Allah.
Hey hey.
Allah Allah. Ya Rafet, belli ki bunun aklı dumanlanmış iyicene. Bırakalım da yapsın ne yapacaksa.
Öyle.
He, aklıma geldi. Minareye sıra geldiği zaman bana haber ver de sana merdiven getireyim. <laughs> Hadi gidelim.
İşte.
Ulan ne adamsın İbrahim.
Allah'ım sen yardım et.
İbrahim. İbrahim.
Nail Usta. Nail Usta. İbrahim.
Nail Usta. Nail Usta. Açılmıyor. Açılmıyor. Açılmıyor.
İbrahim.
Nail Usta.
Bu kapı ustalığa açılan kapıdır. Çıraklıktan kurtul, muradına er artık. Ben nerede usta olduysam sen de orada ol. Gir bu kapıdan artık.
Ama Nail Usta, kilitli burası, açılmıyor.
Gir bu kapıdan İbrahim. Usta ol. Nail Usta. Bu rüya neye delalet ki? Allah'ım sen hayra çevir.
Nereye böyle sabah sabah?
Tarlaya.
Bırak şimdi. Önce bir İbrahim abinin yanına gidelim. Geceleri de orada yatar olmuş. Merak ettim.
Hmm. Tamam hadi gidelim.
Hadi.
İbrahim.
Nail Usta.
İbrahim.
Nail Usta.
İbrahim.
Nail Usta açılmıyor.
İbrahim, bu kapı ustalığa açılan kapıdır. Çıraklıktan kurtul, muradına er artık. Ben nerede usta olduysam sen de orada ol. Gir bu kapıdan artık.
Nail Usta. Kilitli bu.
Gir bu kapıdan İbrahim. Usta ol.
İbrahim hadi hadi kalk. Kalk kalk. Siyatik olup yataklara düşeceksin. İbrahim cami yaptırayım derken hastanelere düşeceksin. Kalk. Kalk. Allah Allah.
Nail Usta açılmıyor.
İbrahim, bu kapı ustalığa açılan kapıdır. Çıraklıktan kurtul, muradına er artık. Ben nerede usta olduysam sen de orada ol. Gir bu kapıdan artık.
İbrahim abi, İbrahim abi. Hayırlı olsun. İnşaat bitmiş diye duyduk. Minareyi çalmasınlar diye bekçilik mi yapıyorsun?
Bak ya, İbrahim abi işinden alıkoyduk. Rüyasında kubbeyi bile dikmişti belki.
Aman kaçalım da kubbe başımıza yıkılmasın o zaman. <laughs>
Bu rüyadaki hikmet nedir Allah'ım? Kilitli bir kapı. Kilitli bir kapı. O kapıdan girmem lazım benim.
İbrahim yemek getiriyordum sana.
İşim var şimdi Sabiha, dur.
İbrahim yapma ne olur böyle. Bak kendine yetmezmiş gibi bana da çektirme. Korkuyorum bu hallerinden.
Korkma Sabiha. Ne yaptığımı biliyorum ben.
İbrahim. Allah'ım sen akıl ihsan eyle ya Rabbim bu adama.
Nail Usta'nın emaneti.
Ben nerede usta olduysam sen de orada ol.
Nail Usta'nın ustası. Şileli Hafız Cemil. O kapı orada o zaman.
Muhtar, muhtar.
Hayırdır Sabiha bacı, bir şey mi oldu?
Olacağı mı kaldı muhtar? İbrahim eve gelmez oldu artık. Ne huzurumuz kaldı, ne tadımız ne tuzumuz. Allah rızası için gidin bir konuşun şu adamla. Ne yapacağımı bilemez oldum.
Aklı iyice karıştı zavallının desene. Tamam Sabiha bacı. Bir hal çaresine bakarız. Gerçi beni de dinleyecek gibi durmuyor ya. Ben yine de bir konuşurum.
Sağ ol muhtar, sağ ol.
Sen de sağ ol. Kadıncağızın hali perişan Rafet. İş ciddiye bindi.
Dükkanın kapısını da ardına kadar açık bırakmış.
Yapma be.
Hı.
Neyse.
Hı.
Adam gibi konuşalım da vazgeçirelim artık şunu.
Allah Allah, burada da yok.
Hayda. Nereye gitti bu adam?
Hayırlı işler.
Sağ olasın abi, sana da.
Allah'ım sen yardım et bana. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir demirci Cemil varmış. Biliyor musunuz yerini?
Biz yabancıyız, şu bakkala bir sorun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bir şey değil.
Şuradan ileriden sola saparsanız abi.
Öyle mi?
Orada ileride manav var. Ona sorun.
Oradan sapacağım.
Aha.
Tamam, sağ olun.
Rica ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şireli Cemil diye bir demirci varmış buralarda. Rahmetli olalı çok olmuştur. Ondan kalan bir demirci ocağı var mı buralarda?
Hiç duymadım öyle birini.
Olsa olsa bu çarşıdadır dediler.
Yanlış söylemişler herhalde. Bu civarda öyle bir demirci ocağı yok. Varsa da çoktan kalkmıştır herhalde.
Ya, peki sağ ol.
Ama kasabanın çıkışında bir demirci olduğunu hatırlıyorum sanki. Eski bir demirciydi galiba. Bir bak istersen.
Nasıl giderim oraya?
Geldiğin yoldan gidersen uzun sürer. Ama kestirme bir yol biliyorum. Ben orayı tarif edeyim sana.
Nasıl giderim?
Bak buradan yüz metre gidin, oradan sağa sapın. Orada böyle bir çeşme var.
Hı hı, sağ ol.
Rahatsız ettim Sabiha bacı.
Bir haber mi var muhtar?
Yok. Sorduk soruşturduk. Civar köylere de baktık ama gören yok. Metin ol Sabiha bacı. Kötü haber tez duyurur derler. Ben inanıyorum mutlaka bir yerlerden çıkacaktır.
İnşallah muhtar, inşallah.
Gerçi ben bir şey duyarsam sana hemen haber ederim. Hadi üzme kendini sen de. Kal sağlıcakla.
Güle güle muhtar, güle güle.
Bu, bu o kapı. Allah'ım şükürler olsun sana. Ama nasıl olur? Ama nasıl olur? Yanlış olamaz. Bu kapıydı.
Hayırdır? Ne yapıyorsun sen burada?
Ben nasıl desem bu kapıyı açmam lazım benim.
Nedenmiş o?
Öyle işte. Açmam lazım.
Boşuna uğraşma. O kapıyı açamazsın. Hem niye ısrar ediyorsun ki? Ne var sanki o kapının ardında?
Belki inanmayacaksın ama ben bir rüya gördüm.
Hı.
Bak, benim bir ustam vardı. Nail Usta. Rüyamda bu kapıyı açarsam muradıma ereceğimi söylüyordu. Kaç kere gördüm bu rüyayı. Israrla buraya gelip kapıyı açmamı söylüyordu. Ben de köyümden kalkıp geldim buralara.
Sen bir rüya için yollara düştün öyle mi? İlahi. Bir rüya yüzünden yollara düşecek biri varsa o da benim herhalde.
Neden o?
Benim iki aydır gördüğüm bir rüya var da ondan.
Ne görüyorsun sen?
Rüyamda aksakallı bir ihtiyar bana Karacaköy'e gitmemi söylüyor. Orada bir demirci varmış. İsmi hala aklımda. İbrahim. O adamın evinin bahçesinde bir küp altın gömülüymüş. Bir ağacın altında. Git o altınları al diyor bana.
Ne dedin sen?
Aynen duyduğun gibi.
Git o hazineyi al diyor. Düşünebiliyor musun? Şimdi bir rüya uğruna yollara mı düşeyim ben?
Bu nasıl olabilir? Hazine mi? E, şey, artık ben gideyim. Sağ ol.
Selametle. Böyle şeylere de fazla takma sen. Yorulduğuna değmez.
Allah'ım, doğru mu bu?
İbrahim ne yapıyorsun? Neden kazıyorsun bahçeyi? İbrahim. Yine neler oluyor Allah aşkına? İbrahim. Ne var burada? Aman yarabbim. Bu altınlar nereden çıktı İbrahim?
<laughs> Şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun sana. Sabiha. Bunlar işte bu köyde okunacak ezanların habercisidir. Bunlar Hakk'a açılan kapının yollarına döşenecek değersiz taşlardır.
Allah razı olsun senden İbrahim. Öyle büyük bir sevaba girdin ki.
Allah kabul etsin hayrını İbrahim.
Amin. Cenab-ı Allah'tan gelen mal yine onun hizmetine gitti. Hepsi bu. Ya muhtar, bu camiye benim adım verilmese, yani köyümüzün camii bu.
Yo, öyle deme İbrahim Efendi. Bu caminin hikayesi gelecek nesillere örnek olsun. Adını yazalım ki soranlara hikayeni anlatma bahanesi olsun.
Tabii ya.
Üstelik bu senin değil. Bizim isteğimiz. Kırma bizi ha.
İbrahim abi, senden özür dilememiz lazım.
Öyle İbrahim abi. Baştan beri eğlendik seninle. Küçük gördük.
Cidden İbrahim. Yaptıracağım yaptıracağım dedin, en sona yaptırdın. Helal olsun.
Hem de bir hamlede. Bütün servetini döktün camiye. Pek çokları çeşitli kazançlar peşinde koşarken sen ahiretine yatırım yaptın. Başlarda ben de seni anlayamadım. Beni de affet İbrahim. Allah hayrını kabul etsin. Allah senden razı olsun.
Her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Bu dünya hayatında tek dileğim, köyümde ezan sesini duyabilmektir. Cemaatle birlikte toplanıp karşına çıkabileceğimiz bir cami yapmaktır. Sen seni dileyene yüz çevirmezsin. Bize evinde, huşu içinde ibadet ettiğimiz günleri nasip eyle ya Rabbim. Ben cami yaptırmak için bu malı Rabbimin hazinesinden istedim. O da gönderdi. Ona hamd etmeyeyim de ne yapayım? Çok şükür Allah'ım.
Yani sen istedin o da verdi öyle mi?
Öyle ya. İnsan kalpten isteyince, güzel bir niyetle yola çıkınca, Yüce Mevlam'ın açmayacağı kapı olur mu hiç? Şükürler olsun. Bana da o kapıyı açtı işte. Hadi ağalar. İkindi geçmeden kılalım namazımızı. Hadi.
Hadi bakalım ağalar.
Rüya görmeyen insan yok gibidir. Bu yönüyle ona ruhun tabii müşahedesi diyebiliriz. Bu müşahedeyle insan cismaniyet çeperinin dışına çıkar. Apayrı bir buğutta yaşar. Kadere ait kim bilir belki de pek çok sırları sezebilir.